Yapılacak çok iş var. Yoğun bir döneme giriyoruz. O nedenle bugün bu töreni gerçekleştirdik. Ama katıldığınız için de hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Tam bir yıl oldu Dışişleri Bakanlığı görevini Sayın Başbakanımızdan devraladım. Dolu dolu bir yıl. Buraya gelirken çok mutluydum. Daha önce değişik görevlerimde çalışma fırsatı bulduğum Dışişleri Bakanlığı mensuplarıyla bu sefer Dışişleri Bakanlığı olarak çalışacak olmaktan büyük bir heyecan ve mutluluk duymuştum. Ve görevi devralınca o günkü müsteşarımız, şimdiki bakanımız Feridun Sinirlioğlu arabada giderken bu bakanlık bakanına sahip çıkar demiş. Gerçekten bir yıldır bakanlık, bakanlık mensupları, siz değerli çalışma arkadaşlarımız bana ve ekibimize sahip çıktınız. O gün burada kısa bir konuşma yapmıştım. Tabii ki değişik görevlerde tecrübem var. Parlamenter olarak Avrupa Konseyi tecrübemiz, orası ayrı bir okul. Ama benim en büyük gücüm bu bakanlığın mensupları, dünyaca takdir edilen, herkesin imrendiği Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı mensupları, çalışma arkadaşlarım demiştim. Bir yıllık süre içinde bunu yakından gördüm. Hepinize gönül dolusu teşekkürlerimi sunarım.